Mazi ve muzari Arapçada her zaman yan yana anılan iki kanka gramer terimi. Bunlardan mazi zaten bir fiilin doğrudan kökünü ifade ediyor. Yapısı ve çekimi üzerinde daha önce genişçe durmuştuk. Bu derste biraz muzariyi kurcalayacağız. Basitçe bir mazi kökten mesela ketebeden yektubuya geçişte ne menem değişiklik ve dönüşümler meydana geliyor onu biliyor olduğunuzu varsayarak bu videoda sadece muzari fiilin çekim mantığını kavratmayı amaçlıyoruz. Çekim alıştırması içinse bir sonraki videomuzu beklemek durumundasınız. Hemen belirtelim, muzari fiilin çekim tablosuna ilişkin analizimize geçmeden önce daha önce hazırladığımız iki videonun sırayla izlenmesini şiddetle öneririz arkadaşlar. Bunlar Mazi Fiil Çekim Tablosunun Analizi isimli videomuz ile Ketebe'nin mazi çekim alıştırmasını ele alan şu videomuz. Şayet bunu ve şunu dikkatle ve birkaç kez izlediyseniz artık tablonun enlem ve boylamında yer alan her bir siga ne anlam ifade ediyor bunu anlamış, mazi çekimde fiil köküne birleşen fail zamirleri sayı ve cinsiyet itibariyle teşhis etmeye başlamış, sonuç olarak muzari çekimi öğrenmeye de hazır hale gelmişsiniz demektir. Efendim aynı şekilde standart fiil çekim tablomuzu ekrana şöyle bir alıyoruz. Ama sigaları tanıtmaya geçmeden giriş mahiyetinde bazı bilgiler verilmesi de elzem. Bir kere muzari nedir? İşe onunla başlayalım. Bulunduğunuz anın öncesindeki zamana ve o zamanda yapılıp edilenlere mazi diyoruz biliyorsunuz. Bunun dilisi var, mişlisi var ve aralarındaki farka yeri geldikçe değineceğiz. Ama bu dersimizin konusu muzari. Arapçada muzari bir fiil bağlamına göre 3 farklı zaman ifade edebilir arkadaşlar. Şimdiki zaman, geniş zaman, gelecek zaman. Bunu neye göre yapacağımızı vakti saati gelince öğreneceksiniz. Ama şimdilik muzari denilince bundan anlamanız gereken şimdiki zaman. Çekimi de zaten buna göre yapacağız. Bir önemli not daha. Bir mazi fiil muzari yapılırken nasıl bünyesel değişmelere uğruyor? Bu çok önemli bir konu ve üzerinde ayrıca durulmayı hak ediyor arkadaşlar. İnşallah bir başka videoda daha önce de söylediğimiz gibi bunu irdeleyeceğiz. Ama bu dersimizde biz özellikle ve sadece muzari çekim tablosunun mantığını kavratmaya çalışıyoruz. Bunu da yine şimdilik iyi bildiğiniz ketebe mazi fiilinin muzari formu olan yektubudan hareketle yapacağız. Tıpkı mazide olduğu gibi sağ üst köşeden başlıyoruz.
YEKTUBU.
Üçüncü şahıs o erkek yazıyor anlamında. İki erkek yazıyorsa bu takdirde bir yana kayarak
YEKTUBANİ.
derim. Erkekler ikiden de fazla ise hatırlayın bir sürü teşkil ettiklerinden biraz ulumaklı bir sesle
YEKTUBUN.
Şeklinde bir okuma yapacağız. Sıcağı sıcağına bu ilk satırda bazı temel noktaları saptayalım arkadaşlar. Bir kere şu baştaki Y harfleri muzaraat harfleri de denilen bir fiilin mazi değil muzari olduğunu gösteren semboller. İkinci olarak tesniyeliğin yani ikilliğin tipik alameti olan ve aslında birer fail zamiri olan elif muzari çekimde de ortaya çıkarak okuyuşta siganın ikil olduğunu bize bariz şekilde hissettiriyor.
YEFHEMANİ. YECLİSANİ. YEŞKURANİ.
Gibi medli okuyuşlar hep birer tesniye o yüzden. Diğer taraftan yektubune'deki şu vav da ki daha önce biz ona sürü vavı demiştik hatırlayın. O da muzarideki çoğulluğun alameti ve tabii aynı zamanda da fail zamiri. Tesniye ve cemideki nunlarsa emanet. Bugün var yarın yoklar. Başlarına bir lem veya len musibeti geldi mi hemen sırra kadem basarlar. İlk satır böyle.
YEKTUBU. YEKTUBANİ. YEKTUBUNE.
Gelelim ikinci satıra yani dişil sigaya.
TEKTUBU.
O kadın yazıyor. Basitçe y'den t'ye intikal, müzekkerden müennese intikal sayılıyor muzari çekimde. Yeclisu erkek oturuyor, teclisu kadın oturuyor. Yefhemu, tefhemu, yeşkuru, teşkuru örnekleri de ona keza. O iki kadın yazıyor demek için yine y'den t'ye intikal ederek diyeceğiz.
TEKTUBANİ. YEKTUBANİ.
O iki erkek yazıyor,
TEKTUBANİ.
o iki kadın yazıyor.
YECLİSANİ.
O iki erkek oturuyor,
TECLİSANİ.
o iki kadın oturuyor. Geldik zurnanın zırt dediği yere. O kadınlar sigasının her zaman bir mayın tarlası olduğunu söyleyip duruyoruz. Burada da bir problem çıkacak. Şöyle ki ikinci satırda müennes fiiller tektubu, tektubani diye t'li giderken o kadınlarda siga tekrar y'ye dönerek yektubne şeklini alacak. Bu satırın okuyuşu şöyle o zaman.
TEKTUBU. TEKTUBANİ. YEKTUBNE.
O zaman celesede bu satır teclisu, teclisani, yeclisne. Şekerada da teşkuru, teşkurani, yeşkurne şeklinde seyredecek. Üçüncü satırda muhatap eril siga yine şeklinde.
TEKTUBU.
Tektubu sen yazıyorsun. Bu noktada önemli bir hatırlatma. Gaibe müfret ile muhatap müfret aynı sigayı kullanır. Tektubu o kadın yazıyor. Yine tektubu bu defa erkek olarak sen yazıyorsun. Tesniyede tektubani, cemide tektubune diyeceğiz. Bu iki siganın gayipleriyle paralellik arz ettiğini, sadece baştaki y'lerin muhatap sigada t'ye dönüştüğünü kaçırmayalım.
YEKTUBANİ. TEKTUBANİ.
Yektubune. Tektubune.
Mesela yeclisu fiilinde bu gayip ve muhatap sigalar paralel olarak şöyle yürüyecek.
Yeclisani. Teclisani. Yeclisune. Teclisune.
O halde üçüncü satırın okuyuşu da şöyle oluyor.
Tektubu. Tektubani. Tektubune.
Gelelim muhataba sigasına. Yukarıda muhatabı yani sen eril sigayı tektubu şeklinde okumuştuk. Muhatabımız kadın olduğunda siga tektubine şeklini alıyor. Dikkat ettiyseniz adeta bu sigada cinsi latife pozitif ayrım uygulayarak siga sonunu iğne şeklinde biraz incelikle okuyoruz. O halde kural. Karşınızda bir bayan varsa muzari sigalarınız hep iğne sesiyle noktalanacak. Bir bayana sen yazıyorsun demek için tektubine, sen açıyorsun demek için teftahine, sen oynuyorsun demek için de tel'abine şeklinde bir okuma yapmalısınız. Tekrar tablomuza dönelim. Bu hanede muhatabanın tesniyesi ile muhatabın tesniyesi müşterek. O zaman yazalım.
Tektubani.
Muhataba çoğul olduğunda ise sigamız şeklini alıyor.
Tektubne.
Bu okuma biçimi üçüncü şahıs kadınlar sigasının okunuşuna paralel. Sadece gaibede y ile yektubne, muhatabada ise tektubne şeklinde okuyoruz. Tekrarlayalım. O kadınlar yazıyor demek için yektubne demiştik. Muzarat harfi y'yi t'ye çevirdik mi işlem tamam.
Tektubne.
Siz kadınlar yazıyorsunuz. O halde bu dördüncü satırın okunuşu ve akışı da şöyle olacak.
Tektubine. Tektubani. Tektubne.
Hariçten iki örnekte bu sırayı pekiştirelim. Teclisine, teclisani, teclisne, teşkurine, teşkurani, teşkurne. Son satır gayet kolay. Ektubu, ben yazıyorum ki burada ektubunun e'si Arapça ben zamiri enenin hatırlatıcısı olarak görülebilir. Keza nektubu, biz ikimiz yazıyoruz sigasında da nektubunun n'si Arapça biz zamiri nahnunun suflörü sayılır. Mazide olduğu gibi muzaride de biz ikimiz ile bizler sigaları aynı görünüme sahip. O nedenle burası da nektubu şeklinde okunacak, biz yazıyoruz anlamında. O halde 5. satırın okunuşu da şöyle. Ektubu, nektubu, nektubu. Yeclisu için bu sıra eclisu, neclisu, neclisu. Yeşkuru'da da eşkuru, neşkuru, neşkuru şeklinde olacak. Şimdi yektubu fiilinin muzari çekimini full harekeli olarak biraz da çekim modunda yeniden tabloya bir alalım. Önce hacivat modu. Tane tane ve sakince.
YEKTUBU, yektubani, yektubune, tektubu, tektubani, yektubne, tektubu, tektubani, tektubune, tektubine, tektubani, tektubne, ektubu, nektubu, nektubu.
Şimdi de Karagöz modu. Paldır küldür ve aceleyle.
YEKTUBU, yektubani, yektubune, tektubu, tektubani, yektubne, tektubu, tektubani, tektubune, tektubine, tektubani, tektubne, ektubu, nektubu, nektubu.
Şimdi bu tabloda birkaç noktaya dikkatinizi çekeceğim arkadaşlar. Öncelikle bir muzari fiilin seri çekiminde muzaraat harfleri dediğimiz sigaların ilk harflerindeki durumlara bir bakacağız. Gayip sigada yektubu, yektubani, yektubune. Dikkat edin, muzarilik harfleri y, y, y. Gaibede tektubu, tektubani, yektubne. T, T, Y. Aman dikkat, o kadınlar sigasında yine bir oyun bozanlık var. T, T düzeni Y ile bozuluyor. Muhatap ve muhataba sigalarda düzen T ile korunuyor. Tektubu, tektubani, tektubune, tektubine, tektubani, tektubune. Muzari muhatap ve muhatabada tesniyelerin müşterek olduğunu unutmuyor. Muhatap tektubune'nin gaib yektubune, muhataba tektubne'nin de gaibe yektubne ile olan paralelliğini de dikkatlerden kaçırmıyoruz. Bu arada eril muhatap tektubu muhatabada bir nebze kibarlaşarak tektubine biçimini alıyordu, hatırlayın. Müfret mütekellim siga ektubunun e'si ene şahsına, nektubudaki n de nahnu topluluğuna bir işaretti, onu da unutmuyoruz. Ayrıca bu iki siga hep paralel bir ritimde okunur. Ektubu, nektubu, eclisu, neclisu, eftahu, neftahu, eşkuru, neşkuru şeklinde. Evet arkadaşlar, bu dersimizde bir nebze muzari fiil çekim tablosunun mantığı nedir onun üzerinde durup ayrıca da çekim sırasında muzaride ne tür değişmeler meydana geliyor onları görmüş olduk. Ve elbette bu videoda şimdilik muzari çekime dair teorik bilgilerle yetindik. Bir sonraki videoda pratiği için tekrar buluşalım. Rotada kalın, hoşça kalın.